EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Ee, yenilenen iş yerimizle beraber montajlarımıza yeniden başladık. Aracımız iki bin yirmi model Passat Impression, Adıyaman Besni'den gelen Seydi abinin arabası. Abimizin daha önce de bir B sekiz aracına yapmıştık. O da duruyor. Bu da yeni aracı. Buna da yine gerekli uygulamaları yaptık. Krom detaylar yaptık aracımıza. Orijinal logo geri görüş kamerası yaptık. Hayalet kadran yaptık. Aracımız Impression. Multimedyamıza navigasyonlu multimedya taktık. Aynı zamanda kadranımıza da yine aynı şekilde navigasyonu yansıttık. Çift navigasyonlu bir araç oldu. Aracımız bildiğiniz üzere Impression olduğu için aracımızda far yağmur sensörü ve sis farları yoktu. Sis farlarını ekledik. Far yağmur sensörünü ekledik. Aracımızın direksiyonu Seydi abinin isteği üzerine boş direksiyondan dolu direksiyona, doğal olarak da adaptif cruise kontrollü sisteme geçildi. Ee, aynı zamanda aracımızın iç tarafına yine yaptığımız işlemlerden bir tanesi yeni tip ışıklı D S G vites topuzu oldu. Direksiyonumuzu da çekelim. Adaptif cruise kontrollü. Far yağmur sensörümüzün de tuşunu çekelim. Yeni tip klima paneli yaptık yine ara-, aracımızın iç tarafına. Bu işlemler, unuttuğumuz bir şey varsa artık hatırlamıyorum. Geri görüş kamerasında söylemiştik, evet. Ee, bu işlemleri yaptık. Abimiz yaklaşık bu işlemler için abi ne kadar verdiğini söyleyeyim mi? Ne kadar ödediğini. Bayağı bir ödeme yaptı. Ne kadar verdiğimi söyleme diyor. Bayağı bir ödeme yaptı. Ee, kesesine bereket, sağ olsun. Kendisine de hayırlı olsun diyoruz. Bizi tercih ettiği için teşekkürler. İletişim numaramız beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir EcuFast Gaziantep. Hoşça kalın. Abi.